Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Oha arkadaşlar. Oha. Oh my god. Oh my god. Where is that? Arkadaşlar. Gittim ve enayiye. Enayi demeyeyim şimdi. Gerçekten çok teşekkür ederim de kendisine. Bilmiyorum yabancı mı? Türk mü yani bilmiyorum, Azeri mi falan. Ama her neyse çok teşekkür ederim. Çok Azerice ne diyordular? Ha. Çok sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Hə. Hə, hə. Hə, hə dedim oha. Arkadaşlar. Ha, çok sağ olun. Oha. Yani yaraşır da indi. Ha neyse. Çok sağ ol. Həqiqətən Allah razı olsun. <laughs> Ne danışacağım bilmem. Mənim binek labubum var idi. Labubun yox. Bu Hindistan cevizinden var idi məndə. Ama bunun bineği özü də bu da binəkdir də. İki ayaqlı olmayanı. Aa, baxın, baxın buradadır. Aa, çox sağ ol. Çok sağ ol. Ya. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Tamam, tamam. Çok teşekkür ederim. Abi ne kadar? Bu galiba çok çıkıyor. Neyse. Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim. İsmi ne çocuğun? Bir dakika hemen videoda. Ha. X T X A H M B C H J <laughs> 640. Çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah razı olsun. Hatta ona bir tane hediye vereyim. Ne vereyim? Ona bir şey vereyim yani. Ne vereyim ona arkadaşlar, hediye vereyim. Rakun vereceğim. <laughs> Gerçekten teşekkür ederim. Aa, hediye kabul etmedi sanırım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok petim yok. O yüzden veremiyorum bazılarını. Gerçekten çok, çok teşekkür ederim. Ben kendisine iki ayaklı Hindistan cevizi verdim ama parlak olmayanı verdim. Ama kendisi yine de kabul etti. Gerçekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Dedim yani kabul etmez tabii ki de. Enayi mi yani? Ama belki de yani PKX'e yeni başlamıştır. Değerini bilmiyor olabilir. Ay ya kardeşi oynuyorsa?
Mesela düşünsenize, sizin parlak bir petiniz var, çok değerli. Ve kardeşiniz siz olmadığınızda oynuyor. PKXD oynuyor sizin telefonunuzdan, hesabınızdan. Ve gidiyor birisine parlak pet veriyor. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok yani bende de var. Kime hava atıyorum? Çikolata ayıcık bende de var. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Ciddiye almayalım. Aşkolar. Ay şunu alayım mı? Bunu vermez bu arada ama deneyeceğim. Yani şu uyku ayıcığı verse ay, aa, terbiyesiz, reddetti. Ay ben ayıcık istiyorum. O yüzden hemen ayıcık olanlara gidiyorum. İstek atıyorum. <laughs> İstek attım, kabul etmiyor. Atıyorum ama galiba birisiyle cebelleşiyor. Yani <laughs> bilmiyorum ne yapıyor diye. Neyse birisini atayım yani şöyle rastgele rastgele diyerek atayım. <gasps> Oha, Vetula ayıcığı. Vetula. <laughs> Bu ne demekti anlamadım. Şu Elsa. Hemen atayım. Hemen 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 hemen. Kabul et. Kabul et. Kurban oldum. Şunu alayım, bu kabul etmiyor ama ya. Ay, bir dakika bir dakika. Bu reddetti az önce maalesef. Şu huysuz ayıcı olan kıza atayım. Kabul et. Tatlım benim. Kabul et. Burada çekilişimiz var. Evet. Ben her zaman değerli bir pet aldığımda çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Hatta bu defa çekilişi büyüttük sanırım. Ve evet, çekilişi büyüttük. Bu gördüğünüz ayıcık, çikolata ayıcık petini ve bu parlak Hindistan cevizi iki ayaklı petini size çekiliş yaparak vereceğim. Nasıl çekiliş arkadaşlar? Bana arkadaşlık isteği atmanız gerekiyor ve ben bunu tabii ki de kabul edeceğim. <laughs> Kabul edeceğim. Ve ben çevrim içi olduğumda benim yanıma gelip çok büyük hayranınım demeniz yeterli. Bu iki peti benden alabilirsiniz. Tabii ki de hediye edeceğim arkadaşlar. Kesinlikle vereceğim. Hiç merak etmeyin. Yani böyle de kolay bir çekiliş yani arkadaşlar. Bence kaçırmayın derim yani ben size. Çünkü çok değerli bir çekiliş. Hem parayla satılan Satılan bir binek ayıcık veriyorum size. Hem yani nasıl söylesem binek yani 3 tane, tamam mı? 3 tane peti, yani 3 tane çikolata ayıcığı birleştirilmiş yani bu pette. Ve Hindistan cevizi peti. Hindistan cevizi petinde de aynı şekilde parlak bir pet. Ve çok nadir tabii ki de çıkıyor bildiğiniz gibi. Ben gördüğünüz gibi binek yaptım ama asla olmadı. Ve elmas da kaybediyoruz. O yüzden bence katılın derim yani. Çok karlı olursunuz tabii ki de. Neyse arkadaşlar, benim takipçim olanlar, PKX'de oynayanlar bana abone olmalısınız. Anlaşıldıysa. Bakalım arkadaş istekleri gelmiş mi? Bütün arkadaş isteklerini kabul ediyorum. Evet, gelmemiş. Siz bilirsiniz arkadaşlar, canım canım arkadaşlarım. Çünkü yani benlik değil. Tamam mı? Benlik değil. Siz kaybedersiniz, kaybetmezsiniz. Ben bilmiyorum artık. Bundan sonra bir güncelleme daha gelecek. Ve diğer güncelleme ve güncelleme geldiğinden sonra hani biz gireceğiz ya o güncelleme. Bir tane güncelleme gelir herhalde. Bu güncellemeden sonraki yani gelecek olası güncellemeden sonraki güncellemede bu çekiliş bitecek arkadaşlar. O yüzden acele edin bence derim. Bu arada arkadaş isteklerini kabul ediyorum. Ben çevrim içi olduğumda yanıma gelip beraber video çekebiliriz sizlerle. Pet takası yapabiliriz. Sizinle konuşabiliriz. Emojiler atabiliriz. İşte hediyeler verebiliriz. Beraber sürpriz kutular toplayabiliriz. Değerli petler veririz. Tabii ben de yok ama <laughs> ben size hediye ederim. Bazı petler. Yani toplamaya çalışırız, tamam mı? Değerli petler toplamaya çalışırız. Yani birçok şey yaparız, tamam mı? O zaman bugünkü lampamız, ne diyorlar işte, lamba, evet. Lambamızı almaya gidelim. Ben bildiğim kadarıyla burada olmalı. <clears throat> Evet, burada. Böyle biz 6. gündeyiz. Aa, yarın. Evet, yarın büyük gün. Eski masallara yakışır. Büyülü bir gösteri için hazırlanın.
İşte bugünün ödülü. Tadına çıkar. Çünkü yarın tarihi olacak. Tarihi olacak. Ha, tarihi bir gün olacak. 5000. Ah, güle güle harca demek istedi herhalde. Neyse. Yarın büyük gün çünkü bize şu lamba petinden verecek arkadaşlar. Dediğim gibi çekilişe katılmak isteyenler bu lamba petini de ben tabi isterseniz hediye edebilirim bedava. Düşünsenize bedava 3 pet. 3 değerli pet, 2 binek, bir tane de nadir olan 7 gün içerisinde toplamanız gereken lambadan çıkan lamba peti. Yani çok büyük bir çekiliş gerçekten. Sonra sadece bir kişiye vereceğim bu arada. Bir kişilik çekiliş. Evet arkadaşlar, kısıtlı bir süreniz var maalesef. Dediğim gibi eğer bu çekilişi kazanamazsanız yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Bir dahakine katılırsınız. Bana yani yapılacaklar kısa. Bana abone olup like atmanız ve yorum yazmanız. En önemlisi de bana arkadaş isteği atıp yanıma çevrim içi olduğumda gelip bana çok büyük hayranınım demeniz. Bakın bu cümleyi yazacaksınız. Tamam mı? Evet. Bir dakika hemen bulayım. Çok. Evet. Bu cümleyi kuran ilk kişiye yanıma gelip bu 3 peti vereceğim. Zaten yarın alacağız onu da. Bugün gelmez zaten. Hem lamba peti, hem parlak Hindistan cevizi peti, hem de binek çikolata ayıcık arkadaşlar. Çok karlı olacaksınız. O yüzden katılmanızı yani öneriyorum. Çok karlı çıkarsınız. Yani videoyu artık sonradan görenler de yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Ağaçlarımızdan Hindistan cevizi işte pet çıkarmaya çalışalım, tamam mı? Evet, çıkmadı. Altın çıkıyor bu kutudan. Kırmızı kutudan. Morundan şey çıkıyor. Bu Hindistan cevizinin küçük hali ve parlak olmayan hali. Evet, çıkmadı. Buraya da, bu da sonuncusu. Yani buradaki sonuncusu. Evet. Şimdi evimizin oradaki yere gidiyorum.
Evet. Bunu da almıştım ama nasıl aldım gerçekten hiç kendim de anlamamıştım. Bunu aldığımda nasıl aldığımı anlamamıştım. Evet, çıkmadı. Hindistan cevizi çıksın. Aa, ne kadar tatlı. Şuna bakın. Çok güzel bir ev bu arada, bu bir ev. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Yine çıkmadı. Ay, yanlışlıkla aldım ya. Bu çok büyük bir zaman kaybı bu arada. Gerçekten çok sıkılıyorum. Tamam mı? Bu kutuyu aldım. 200 altın çıktı. İyi yani. Güzel. Çok iyi. Bu arada <laughs> yandan Sıla Beyoğlu izliyorum. <laughs> Ya evimin dibindekini almayıp gidip şuradakini almam şaka mı ya? Nasıl bir kızsın lan sen? Yani nasıl bir girl'sın sen yani? İşte. Evet, çıkmadı. Hayırlı olsun. Zaten benim parlak Hindistan cevizi petim var. Daha ne isterim? Arkadaşlarıma da çekiliş yapacağım. 3 petlik. Daha ne isterim ya? Bence bu bir kişilik olmasın bu arada. 3 kişilik olsun. Çünkü 3 tane petimiz olacak yarın. Bence 3 kişilik olsun. Evet. Herkes kârda olsun. 3 kişi kârda olsun. Tamam arkadaşlar. Çekilişimiz var. Çekilişimize katılmayı, abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz ballarım. Görüşürüz bal küplerim. Bay bay. Öptüm.